Merhabalar efendim. Neden yememiş davet yemeğini? Buhara evliyalarından Bahaddin Buhari Hazretleri Seyyid Kuddise Sirruh yemek hususunda çok titiz davranıyor. Mesela yemeği pişiren öfkeliyse, kızgınsa yahut isteksizse bunu anlar, yemezmiş mübarek. Nitekim bir gün yemeğe davet ederler bu zatı. Sofraya oturur ama uzatmaz elini yemeğe. Ev sahibi çok üzülür ve özür diler, edeple arz eder. Efendim, yemeklerimiz helal idi. Biliyorum. Öyleyse pişiren öfkeli idi. Öfkesi sinmiş yemeklere buyurur. Sevdiği bir talebesi sorar bir gün. Hallerim iyi değil hocam, ne yapayım? Lokmana dikkat et. Haram geçmesin boğazından ve ilave eder. Bir yemek gafletle pişerse, isteksiz hazırlanırsa onu yiyenin halleri bozulur. Günaha girmesi de kolay olur. Nedendir hocam? Çünkü şeytan ve nefis karışır o yemeğe. Ya istekli pişirirlerse o zaman şifa olur. Onu yiyen ibadetinden zevk alır. Bir günde edepten bahseder kendisi. Buyurur ki, edep insanı süsler. Karşılaştığınız her Müslümana değer verin. Çünkü hiç belli olmaz. O kişi Allahu Teala'nın sevgili bir kulu olabilir. Ve şunu anlatır. Vaktiyle bir talebe çıkar evden ve medreseye gidecektir. Az sonra karşıdan yaşlı birisi gelir. Genç durur, kenara çekilir, yol verir ihtiyara. Fakat o da ne? İhtiyar durur, gence döner, haydi sen geç buyurur. Genç önüne bakar, efendim siz buyurun, evladım yol senin der ihtiyar. Olsun efendim der genç. Fakat o ihtiyar evliyadan bir zat meğer ona tek bir nazar eder, şefkat ve muhabbetle o nazarla çocuğa bir hal olur, kalp gözü açılır ve evliyalardan olur efendim. Fi emanillah.